Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda karede alana giriş yapacağız. Kısaca iki tane formülümüz var, zaten yıllardan beri bildiğiniz. Karenin bir kenarı A olmak üzere alanı nedir gençler? A karedir. Yani kenarının karesi alanını verir karenin. Şimdi karenin alanını aynı zamanda şu şekilde de bulabiliyoruz. Ee, şu köşegen uzunluğumuz E olsun. E'nin karesinin yarısı da, köşegenin karesinin yarısı da bize alanı verir. Bunu nereden geliyor hocam, ispatlayabilir misiniz derseniz ispatlayalım. Bunlara A, A diyelim. E, şurası ne oluyordu? A kök iki oluyordu. Şimdi bu karenin alanı nedir? A karedir. E, peki E A kare ise şu E kare bölü ikiyi nasıl ifade ederiz? Bakın E'de E'nin yerine A kök iki koyarsanız A kök ikinin karesi bölü iki. Acaba A kare mi diye bakmamız lazım. A kök ikinin karesi nedir? iki A karedir. iki A kare bölü iki eşittir A kare mi? ikiler gitti. A kare eşittir A kare geldi. Bakın sağlamış olduk. Yani köşegenin karesinin yarısı da alanı veriyor ya da kenarın karesi de alanı veriyor. Köşegenin karesinin yarısı, bakın unutmayın, köşegenin karesi değil. Kazanım videolarında daha detaylı inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın gençler. O videolarda görüşürüz.